Gelsin. Evet evet evet. At Rümeysa. Evet, çok güzel. Rümeysa kendinden büyük biriyle dövüşme. Gitme. Sarıl sarıl sarıl. Çok güzel. Bas tekmeyi, bas tekmeyi Rümeysa. Evet, bas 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 bas.
Rümeysa yüze vurma.
Evet, güzel.
Yüze vurma Rümeysa.
Yüze vurmuyor ki, kafaya yiyor. Bak. Bas tekmeyi Rümeysa kafaya. Bas tekmeyi kafaya. Bas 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 bas. Sarıl sarıl sarıl. Rümeysa sarıl ona, tamam mı? Ayağını tut, sarıl. Bas tekmeyi, bas tekmeyi Rümeysa. Git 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 git. Yumruklarına git. Hiç. Hadi Rümeysa. Durma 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 durma. Durma durma. Rümeysa o seni itmeye çalışınca sarıl ona, tamam mı? Devam. Sarıl o ayağa. Evet, güzel. Hadi yere düşmüş. Niye üstüne basıyorsun? Devam. Stop. Evet. Çıkma hacı. Devam. Devam. Devam, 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 devam. Param tutuyor. Devam. Tut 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 tut. Bırakma bırakma bırakma. Rümeysa onu bırakma, tamam mı? Yere düşme. Devam. Stop. Güzel. Aferin, oturalım. Gel Irmak.